Hoş geldiniz yarasa samurları.
Bir yarasa samuru olduğuna emin misin?
Evet, eminim. Yarasa samuru.
Pırasa çamuru olmasın sakın. Belki de bir arı samurudur ya da yarasa fili. Onları yenmek gerçekten çok zordur. Hortumundan alev, arkasından da lav çıkarır çünkü. Gerçekten çok tehlikelidir.
Hayır, hayır, yarasa samuru dediler.
Üzgünüm kızım. Onlar konusunda hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey mi? Ah, yapma. Sen sihirli kitap kütüphanesi gibisin. Okumaya devam et.
Ya da Tişuanzi olarak buradan çıkıp onları arayabilirsin. Bizi eleştirmeye başladılar.
456 mesajınız var.
Yarasa samuru!
O yarasa samurları bizi yakalayacaklar. İmdat!
Rehberde olmayan bir numara.